Hepinize selam arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizler beraber ne oynuyoruz? Bu ne? Ay gidebiliyor.
İsmini bilemedim ki ya. Göremedim ismini.
Neydi ya?
Ya sen diyorsun felaketlerden kaçış gibi bir şey dedin ama.
Evet.
Tamam, yukarıda bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
Hazırsın.
Hazırsın da yok. Şöyle.
Ücretsiz mi?
Ha, başlama. 39'a 60. Demek ki birilerinin gelmesi gerekiyor herhalde. Evet. Sıfırdan başlama 38'e 60 hazır. Ne oldu? Başlıyor muyuz yoksa? Anam ne oldu?
Ne oldu ya? Ha başlıyor sanırım. Bilmiyorum. <laughs>
Evet, başladık. Ne istiyormuş bizden? Oyuncular hayatta bırakıldı. Evet, şimdi şeyin içindeyiz değil mi?
Ne felaket gelecek başımıza.
Bilmiyorum ne ama çok hızlı oynatıyorsun, göremiyorum. Evet.
Ay, bir dakika çok uzak.
Tamam. Evet, altta yazıyor bir şeyler yazdı ama.
Okunmuyor ki.
Çok küçük. Şey diyor, madenin üzerine basma. Bir şeyin üzerine basmaman gerekiyor. Bastığın zaman patlıyor mu? Ne oluyor acaba? Biraz dolaşsana bir. Bakalım patlayacağız mı? Lay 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 lay.
Aa!
Aa, şeymiş bu.
Ay!
Zıplasana. Ay, şey, enerjin gidiyor. Zıpla. Zıpla.
Hop!
Abi daha vuruldum.
<coughs>
Bazılarının çok az canı kaldı. Aa, şimdi hortum geliyor. Bak hortum var. Gördün mü?
Hı hı.
Geliyor. Hortum gidiyor mu? Ne yapıyor? Nereye?
Gidiyor.
İşte hortum gel buraya. Ha, gitti.
Tamam, olay ne?
Şimdi başka bir felaket gelecek. Aha, şey geliyor. Bu ne?
Yakalayacak beni.
Kutu gibi bir şey. Ne bu? Resimler geliyor, uçuyor. Yürüyen resimler. Dışarı çıkmaman gerekiyor herhalde Ayşe. Aha şey, toplar geliyor Ayşe şimdi. Ayşe aha ne oldu? Vurulduk mu? İşte dışarı çıkma, enerjin çok hızlı gidiyor. Ayşe enerjin çok.
Gidemiyorum.
Ayşe enerjin çok hızlı gidiyor. Sen niye dışarı çıkıyorsun?
Ben çıkmadım.
Kim çıktı? Ben mi çıktım?
Ama çekti beni.
Uçarak mı çıktım? Ha, orada kaldı. Hey, bizi de alın.
Ben geçmeyi denesem.
Bizi de alın. Bizi oyuna alsanıza.
Ya içinden geçmeyi deniyorum, geçemiyorum. Çadıra girelim bakalım, çadırda ne var.
Çadırda ne vardır? Bir şey yoktur ki.
Ya bu ne?
Yeniden doğma hakkı. Lobiye dön diyor.
Ama
Yani şey herhalde. Hıyt. Nereye kayboldun? Çadırın içindeyiz. Çadır boşmuş ama ya, bir şey yok ki çadırda. Ne var?
ben bir şey var diye sanıyorum.
Evet, çadırda hiçbir şey yokmuş.
Diğer çadıra bakalım.
Aynıdır ya. Bir fark olduğunu zannetmiyorum ya.
Acaba şuradan geçiliyor mu?
Ne diyor? 18 oyuncu hayatta kalmış şu an. Ama çok basit öldük ya.
Please, bizi almıyorlar.
Biz kaldık burada tek başına Ayşe. Bir tek biz varız herhalde. Diğerleri hala oynuyor.
Bakayım kim var?
Bence durduralım biraz oyunu. Bizi alsınlar, ondan sonra tekrar başlatalım.
Tamam. Biz şimdi oyuna girdikten sonra geri açarım videoyu.
Tamam.
Şimdi bir saat bekleyip ardından daha çok bekleyip sonra bir herhalde yarın olur.
Evet. Sonra daha da çok bekleyip ondan sonra geliriz.
Evet. Hadi bay.
Hadi.
Şimdi
Evet, biz o oyundan çıktık. Başka bir oyun için lobiye geçtik.
5 saniye kaldı.
Evet, 5 saniye sonra başlıyoruz. Hazır mısın Ayşe?
Şöyle ayarlayayım.
Bu sefer Ayşe lütfen ölme. Tamam mı? Başladık. Ne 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 ne.
Ne?
Hadi bakalım.
Niye hep böyle oluyor acaba?
Bu herhalde oyunun başlangıcı bu şekilde ya. Evet, geldik.
İlk felaketimiz ne?
Biraz geriden tut ha, şöyle hem görelim hem de bakalım ne var ne yok. Biraz dolaş istersen ya, böyle sabit durmana gerek yok da. Evet.
Niye herkes buraya çemberin dışına çıkıp ölüyor?
Çemberin dışına sen çıktın. Bir tek biz. <laughs> Biraz yukarı kaldır da görelim karakterimizi ya. Çok. Heh. Şöyle biraz daha yanaşabilirsin. Evet, başlıyor başlıyor.
Şimdi ilk olay ne?
Bilmiyorum. Gelecek şimdi bak. Aha, tren geliyor.
Trenin önünden çekilmemiz gerekiyor sanırım.
Allah, tren. Of, birine çarptı herhalde ya.
Biri değil, birden çok kişi.
Evet. Şimdi sonraki şey geliyor. Dur bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Aha, bir şey geliyor. Dönme dolap geliyor. Ayşe kaç. Ayşe sen önüne gidiyorsun sanki. Ayşe yavaş.
Öne gitmiyorum, çember daralıyor.
Ha, hem de tren geliyor. Hem dönme dolap gelip hem tren geliyor. Ya var ya, ölsen deseler ki nasıl öldün? Ya <laughs> dönme dolaptan kaçarken tren çarptı. Değil mi? Oldukça zor olacak yani. İkna et.
Vıcık vıcık bir şey.
Aha, küçüldü şey. Daire küçülüyor sanki Ayşe.
Evet.
Ay, ne oldu?
Ay canım gitti. Canım gitti.
Niye gitti?
Ne bileyim ben. Aa, panda kovalıyor. <laughs>
Panda mı? Nerede hani panda?
Pandalar.
Nerede?
Domuzlar.
Aa, herkesin canı azalıyor. Şşt, dışarı çık. Ayşe dışarı çıkma.
Ay!
Kar topları geliyor şimdi.
Bir arkasını kaçayım. Ay panda geliyor.
Ben bu
Pandalar çok tatlı aslında. Nasıl?
pandayı göremedim ama hala.
Adama olmuş.
Evet şimdi aha şey, şu şey diyorsun.
Aa, şurada.
Beyaz şey diyorsun.
İmdat!
Ayı mı ne o? Yeti mi nedir?
Ondan daha büyük. Ay, geliyor geliyor.
Oo, kutular geliyor bu sefer de.
Geliyor geliyor.
Ayşe kutular da geliyor.
Kaçıyor. <laughs> Canını seven kaçsın.
Ayşe dışarı çıkıyor. Ayşe dışarı çıkıyor. Ayşe dışarı çıkma sakın.
Ay.
Şimdi ne? Ana o neydi ya? Ne? Bir şey geçti. <laughs> Kocaman bir şey geçti üzerimizden ya.
Şansıma elim çarptı. Yastık yastık savaşı.
Herkes yastık savaşı yapıyor. Saldır bakalım. Vur birine.
Kime vuracağım?
Yastık nereye gitti?
Ya, aldılar önümüz.
Yastığını kaybettin.
Aa, canavar geliyor.
Canavara dikkat et. Aha. Zıplayan şeyler var şimdi.
Şunlar. Aa, pandalar geliyor. Tavuk geliyor.
Şu tavuğa dikkat et ya. Ha şimdi şey geliyor.
Aa, fotoğraf geliyor.
Resimler geliyor. Resimler geliyor. Kaç Ayşe.
Fotoğraftan kaçmak istiyor.
Ayşe tavuğun önündesin. Tavukla beraber gidiyorsun Ayşe. Tavuktan uzak dur.
Tavuk bir şey yapmıyor ki. Ay yanlışlıkla belirttim ekrana.
Biraz yaklaşsana ya. Ben küçük. Ha şöyle biraz göreyim.
Aa, uzaylı.
Ha uzaylılar gel. Ayşe dışarı çık.
Ay.
Ayşe içeri gir. Ayşe içeri gir. Enerjin gidiyor. Ha gittin uzaylılara çarpılıyorsun. Ha bitti.
Ay şükür.
Ya Ayşe şu bir sürekli hareket ettiriyorsun Ayşe. Göremiyorum ben karakterimizi.
Nereden şey geliyor?
Biraz yaklaştır ama ya.
Tamam bir dakika şurada bak.
Ha şimdi şey geliyor, toplar geliyor. Bak dikkat et toplara. Heh şöyle biraz yakın görelim ya.
Şimdi.
Evet.
Ne? Ay!
Allah tepemize şey yağıyor.
Meteor yağıyor.
Meteor. Tamam Ayşe. Öyle de göremiyoruz ama. Allah.
Hareket edeyim mi?
Hareket et. Hadi şeylere gitme. Kutuların oraya gitme. Kutularda bir şeyler var.
Kutulara gideceğiz.
Öyle mi? Zıplayamıyorum. Ayşe zıp zıp. Ayşe. Aha lav geldi. Yerler lav oldu. Oo bayağı ortalık karıştı ya.
Bu lavda kaldı. Kız.
Heh geçti şimdi.
İnmeseydim ya. İnmeseydim ya.
İnmese miydik?
İnmeseydik.
Şu Allah Ayşe. Ay, Ayşe inmeseydin keşke.
Ya düştüm ama.
Ayşe yine öldük ya.
Bak herkes gelmiş.
Bu sefer bayağı direndik ama 4 kişi kalmış zaten. Biz çok kötü oldu ya. Nasıl düştük oraya?
Tamam. O zaman şimdi oyun başladığında gelelim, bekleyelim.
Kaç dakika olmuş videomuz?
8.
8 dakika. Tamam bence durduralım. Son bir tur için şey yapalım. Arkadaşlar boş yere burada bekletmeyelim. Burada bir şey yok zaten.
Tamam. O zaman hadi bay.
Görüşürüz.
Evet şimdi kaç? Bir saniye kaldı.
Evet bir saniye başlıyoruz. Hazır mısın? Bu sefer yapıcık. Tamam mı?
Yapıcı.
Evet yapacuk.
<laughs> Acaba birinciye ne veriliyor? Taç mı?
Ne bileyim ben. Ama bayağı zorlu bir oyunmuş bu ya.
Evet.
Sürekli sürekli bir şeyler geliyor ya. Şimdi bu şey mi? Ha şimdi korumalar kalktı değil mi? O etrafımızdaki ışık kayboldu.
Evet, Ayşe kaçıyor şu an. Kaç Ayşe? Ne geliyor? Bir şey geldi yok da. Evet, başlıyoruz herhalde. Aa, lazer mi geliyor? Yok, gelmiyormuş.
Şu an dönüyorum.
Evet, dönüyor. Birilerinin enerjisi azalmış ama.
Zombi geliyor.
Zombi mi? Nerede zombi?
Bak. İngilizce şey yazıyor. C L V N.
CLVN zombi demek değil ki.
Ne?
<laughs> Ya o şey bak, aha şey geldi. Dönme dolap geldi Ayşe.
Aa! Cadı geliyor. Şimdi.
Evet, bundan geçtik. Şimdi başka bir şey. Kutular geliyor Ayşe. Tepemize kutular yağıyor.
Şimdi şunun yanına oturayım. Aa, kafasına çıkmadım.
Adamın kafasında ne iş? Aa, tren geliyor Ayşe.
Tamam, ben şuraya çekileyim.
Oo, nasıl bir tren böyle?
Yan geçti.
Hop diye geçti ya. Acayip geçti bir anda ya.
Şimdi çember daralır mı?
Evet, çember sürekli daralıyor. Hadi bakalım. Şimdi neredesin?
Aa!
Ne?
Zombi geliyor.
Ya ben şu zombiyi bir ben göremedim arkadaş.
Bak.
Aha, bir şeylere vur. Allah. Tepemize şey yağıyor. Taş yağıyor. Meteor yağıyor. Meteor. Abo.
Meteor yağmuruna kapıldık. Aa, zombi.
Abo. Bak zaten beyazlıyor bir anda. Gördün mü? Düştüğü yer.
<gasps> Obi yapmam lazım.
Oralar bir. Obi mi?
Evet şey.
Ayşe tam üstüne gitti. Ayşe çık. Ayşe.
Ama çıkamıyorum.
Ha, çık. Çık. Çık Ayşe.
Çıkamıyorum.
Ayşe çık.
Karakterimi göremiyorum.
<laughs> Ayşe çık. Ayşe çık.
<laughs>
Çık. Ayşe. Aha, ne oldu? Kurtulduk.
Kurtuldu. <laughs>
Ana, ben öldüm. Ben öldüm Ayşe. <laughs> Orada zıplayana kadar ben öldüm ya. Ha, şey, ne oldu? Kırmızılara mı çıkacağız? Bence çıkmayacağız gibi gidiyor.
Bence çıkacağız. Ay!
Oo, var ya tam tepemize. Aa, çık. Bunlara çıkacaksın işte. Bu sefer inmeyelim Ayşe.
<laughs>
<laughs>
Gel, bir daha gelecek.
Kaç kişi kaldı? 14 oyuncu kaldı sadece ya.
Tamam, in. Geri gel.
Hop gitti. Şimdi bir daha mı gelecek?
Gelmeyecek.
Ha.
Kayıyoruz.
Kayuz mu? Anam şey yana. Ayşe, Ayşe bir şey geldi, o ne? Kaç Ayşe? Canavar geldi. O nasıl bir canavar ya?
<coughs> İki tane. Bir köpüş.
Hoç şey ne o? Şeyin üstüne mi çıkacağız?
Aa!
Ayşe yarın nerede?
Aa!
Ona çarpmayacaksın herhalde.
Aa!
Heh, kurtardın. Geliyor arkandan, zıpla. Ayşe, Ayşe!
Aa!
Ayşe! Yine öldük.
Ya.
Öldük Ayşe.
Tamam.
Maalesef öldük.
Videomuzun kapanışını yapalım mı?
Bence yapalım ya.
Gene lobiye dönebilirim.
Tamam, lobiye dön. Biraz yakınlaştır. Yüzümüzü görsün arkadaşlar. Vedalaşırken şey yapmayalım. Arkamızda konuşmayalım.
Çıkalım, bye.
Bay bay.